Video çekiyoruz. Evet. Bugün pro oyuncu arkadaşımla birlikte Kara Ambar işine gireceğiz. Recep İvedik oyunu oynuyoruz.
Ben de
Belki siz de oynamışsınızdır.
Ve sonraki videoda da nasıl Roblox'a gireceğinizi öğreteceğiz.
Evet.
Yürüyerek mi gideceğiz ya? Of. Bir de oyunda Samet Karataş da vardı. 1 milyon abonesi olan.
Evet arkadaşlar.
Birdenbire oyun dondu. Evet arkadaşlar, ben gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim buraya kadar. Koşa koşa geldim. Ne yapıyorsun lan Yusuf Selim?
Arkadaşlar
Vallahi iyiyim abi. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim lan. Hadi.
Müşteri burada değil.
Şu kuru fasulyeyi ye de. Ne yapacaksan kuru fasulyeyi.
<laughs> Messi ne alaka ya? <laughs> Kara Messi mi? Ankara Messi, Kara Messi var.
Bu arada Aras, koş tuşuna basınca biraz süre sonra hemen koşmak bitiyor.
Anladım.
Şu anda bitmiyor.
Adam bana 1 TL verdi ya.
delirdi.
Adam bana 1 dolar verdi. Bu ne ya?
Ne biçim bir şey?
Bir dakika Arkadaşlar.
Yani. Ha. Olmuyor.
Evet arkadaşlar, az önce birazcık arkadaşımla konuştum.
Yenisini almak için. Evet.
Bu iş güzel değilmiş ya.
Bir de ben hala işteyim ama hala şey yapamıyorum.
VIP'li mi?
Ha, VIP'li o. Ben işten çıktım ya. Bakayım hala bedava mı? Kuru fasulye var ama gruba katıl diyor. Neyse.
Ben kasiyer olacağım arkadaşlar.
Aras yanıma gelsene. Kara ambarın oradayım.
Çıkar.
Abi işim geçmiş ya.
Arkadaşlar şunu çıkarmamız lazımmış.
Abi işim geçmiş ya.
Vay canına. Vay canına. Aa, sabah oluyor. Güneş nerede? Güneş yok.
Kimse bir şey almak istemiyor galiba. Kasiyerlik.
Kasiyerlik de güzel. Vallahi ben kasiyerlikten 300-400 para anca kazandım. Yani biraz zor kazandım.
Götürecek miyiz? Götürüyor muyuz yoksa?
Bak böyle onları poşete alıyorsun. Ne kadar poşet gerektiği orada yazıyor zaten.
Vay koçum benim. Akşama güreş mi var le? He? Hanimiş benim sincapım? Hanimiş benim tırtılım? Akşama şaşma mı yapacaksın? He? Çift kale maç mı var akşam? Kaçık et mi keseceksin akşam?
Arkadaşlar galiba bu iş bir boka yaramıyor.
Küfür etme. İzleyicilerimize küfür etme.
Hayır, izleyicilere küfür etmedim. İşe küfür ettim.
He. Bu arada buradan bir şeyler de satın alabiliyoruz. Para karşılığında.
Ben 2 TL'ye bunu aldım. Ben bu oyunu çok sevmedim. Abi.
Acaba kuru fasulye var mı?
Ama bir şey söyleyeceğim de.
Recep birazcık kilo vermiş. Acilen bir tane kuru fasulye yemesi lazım.
Oyun safı. Abi ben hiçbir şey veremiyorum ki adamlara. Nasıl veriyoruz ki?
Ben de bilmiyorum ki.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim.
Bence de.
Diğer videolarda görüşürüz. Hadi bay bay.
Bay bay.